Merhaba, geçmişin sırlarının derinliklerine hoş geldiniz. Bugün sizleri tarihin en karanlık köşelerinde saklanan, dünyayı yönettiği iddia edilen gizli örgütlerin ve asla çözülemeyen komplo teorilerinin labirentinde bir yolculuğa çıkarıyoruz. Illuminati'nin gözü, Tapınak Şövalyelerinin lanetli hazineleri, Skull and Bones'un elit sırları ve Roswell'in dünya dışı izleri. Tüm bu hikayeler gerçek mi, yoksa insanlığın kolektif korkularının bir yansıması mı? Bazılarına göre bu örgütler bin yıldır tarihin akışını kontrol ediyor. Bazılarına göre ise hepsi birer efsane. Bugün belgelerin, tanıkların ve şüphelerin gölgesinde bu sır perdesini aralamaya çalışacağız. Hazır mısınız? Çünkü bu yolculuk sandığınızdan daha tehlikeli olabilir. Tapınak Şövalyeleri, Orta Çağ'ın gölgedeki efendileri. bin yüz on dokuz yılında Kudüs'ün kavurucu çöllerinde dokuz şövalye dünyanın en gizemli örgütünü kurdu. Tapınak Şövalyeleri. Başlangıçta Hristiyan hacıları korumak için yola çıkan bu tarikat, kısa sürede Avrupa'nın en zengin ve güçlü yapılanmalarından biri haline geldi. Bankacılık sistemini icat ettiler, krallara borç verdiler ve savaş alanlarında efsanevi bir ün kazandılar. Ancak güçleri arttıkça düşmanları da çoğaldı. on üç Ekim bin üç yüz yedide Fransa Kralı dördüncü Philip bir gecede tüm tapınak şövalyelerini tutuklattı. İdam sehpalarında son nefeslerini verirken Büyük Üstad Jacques de Molay, Kral Philip ve Papa beşinci Clement'i lanetledi. İlginçtir ki her ikisi de bir yıl içinde gizemli şekilde hayatını kaybetti. Peki tapınakçılar gerçekten lanetli miydi yoksa bu intikam mıydı? Asıl soru şu, tapınak şövalyelerinin serveti ve sırları nereye gitti? Bazılarına göre hazinelerini İskoçya'ya kaçırdılar ve Mason localarının temelini attılar. Diğerleri ise Süleyman Tapınağı'nın altında buldukları antik metinlerle dini tarihi değiştirecek sırlara sahip olduklarını iddia ediyor. Günümüzde Fransa'nın Rennes-le-Château kasabasında hala şövalyelerin gizli mesajları aranıyor. Belki de tapınakçılar tarihin en büyük komplosunun kurbanı oldular. Ya da sırları hala bir yerlerde saklı. İlluminati, dünyayı saran göz.
bin yedi yüz yetmiş altı yılında Bavyera'da bir grup entelektüel kilisenin ve monarşinin baskısına karşı aydınlanma çağının ışığını yaymak için bir örgüt kurdu. İlluminati. Ancak bugün bu isim en ünlü komplo teorilerinin merkezinde. Sosyal medyadan Hollywood'a, siyasetten pop kültürüne kadar her yerde her şeyi gören göz sembolüyle anılıyorlar. Peki İlluminati gerçekten var mı? Yoksa bu güçsüz insanların korkularından doğan bir efsane mi? İddialara göre İlluminati üyeleri dünya liderlerini, bankacıları ve ünlüleri kontrol ediyor. Amaçları ise yeni dünya düzeni adını verdikleri tek bir küresel hükümet kurmak. Peki bu iddiaların kökeni ne? bin yedi yüz seksen beşte Bavyera hükümeti Illuminati'yi dağıttı ve belgelerini yok etti. Ancak komplo teorisyenleri örgütün yer altına indiğini ve faaliyetlerini sürdürdüğünü savunuyor. A B D dolarındaki piramit ve göz sembolü, Beyaz Saray'daki masonik mimari, ünlü şarkıcıların kliplerindeki gizli mesajlar. Tüm bunlar tesadüf mü yoksa gölgelerde bir el dünyayı yönetiyor mu? Belki de İlluminati modern çağın en büyük metaforu. İnsanlığın kontrol edilemeyen güç ve korku tutkusu. Skull and Bones, elitlerin gizli dünyası. Yale Üniversitesi'nin duvarları arasında bin sekiz yüz otuz ikiden beri süregelen bir sır var. Skull and Bones. Bu gizli cemiyet, A B D'nin en güçlü ailelerinin çocuklarını bir araya getiriyor. Bush'lar, Kerry'ler, Rockefeller'ler. Peki bu örgüt sadece bir üniversite kulübü mü, yoksa küresel iktidarın perde arkası mı? üç yüz yirmi iki rakamı cemiyetin en kutsal sembolü. Bazılarına göre bu, milattan önce üç yüz yirmi ikide ölen Yunan hatip Demostenes'e saygı duruşu. Diğerleri ise Üçüncü Dünya Savaşı'nın yirmi ikinci yılı gibi karanlık bir anlam yüklüyor. Cemiyet üyeleri mezun olduktan sonra bile yılda bir kez toplanarak ritüellerini sürdürüyor. En çarpıcı iddia ise kafatası koleksiyonları. Eski üyelerden biri mezarlıklardan çalınan kafataslarının törenlerde kullanıldığını anlattı. Peki bu bir şehir efsanesi mi yoksa gerçek mi? Skull and Bones'un en ünlü üyesi eski A B D Başkanı George W. Bush. iki bin dört seçimlerinde rakibi John Kerry de bir Bonesman'dı. Yani hangisi kazanırsa kazansın, iktidar aynı örgütün elinde olacaktı. Peki bu tesadüf mü yoksa demokrasi bir illüzyon mu? Skull and Bones belki de gücün gerçekte kimin elinde olduğunu anlatan en çarpıcı örnek. Roswell, U F O'lar ve devletin yalanları.
Temmuz bin dokuz yüz kırk yedide New Mexico'nun Roswell kasabasında bir cisim düştü. A B D ordusu bunun bir hava balonu olduğunu açıkladı. Ancak tanıklar metalik enkaz parçaları ve küçük gri varlıklar gördüklerini iddia etti. Böylece tarihin en ünlü U F O komplosu doğdu. Roswell olayı Soğuk Savaş'ın en hassas döneminde patlak verdi. Hükümet halkı paniğe sürüklememek için gerçekleri sakladı mı? bin dokuz yüz doksanlarda C I A, Proje Mavi Kitap belgelerini yayınladı. Ancak belgelerdeki çelişkiler soruları artırmaktan başka bir işe yaramadı. En ilginç iddia elli birinci bölge. Nevada çölündeki bu gizli üsse Roswell'den getirilen uzaylı teknolojisi ve cesetlerin saklandığı söyleniyor. Hatta eski bir C I A çalışanı uzaylılarla anlaşma yapıldığını iddia etti. Peki ya gerçek? Roswell'de ne oldu? A B D uzaylılarıyla temas kurdu mu? Yoksa tüm bu hikayeler Soğuk Savaş propagandasının bir parçası mı? Belki de cevap hiçbir zaman öğrenemeyeceğimiz bir sır olarak kalacak. Tarih, bize gerçekleri değil, galip gelenlerin hikayelerini anlatır. Tapınak Şövalyeleri, İlluminati, Skull and Bones ve Roswell. Hepsi, gerçek ile kurgunun iç içe geçtiği bir labirent. Belki de bu labirentte kaybolmak, insanlığın en büyük tutkusu. Geçmişin sırlarında bugün bu tutkunun izini sürdük. Ancak unutmayın, en büyük sır henüz keşfedilmemiş olandır. Eğer bu yolculuğu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda en çok hangi sır çözülsün istersiniz yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sırlarınız asla çözülmesin.